Dostlar merhaba, nasılsınız? Umarım herkes iyidir, umarım herkes için her şey yolundadır. Yaklaşın, bugün size harika bir biftek tarifi vereceğim. Cheddar soslu biftek tarifi geliyor şimdi sizlere. Dostlar, tabii ki tarifi geçmeden önce her zaman yaptığım gibi hatırlatmalarımı yapmak istiyorum. Eğer kanala abone değilseniz lütfen abone olun. Bununla birlikte eğer içeriği, videoyu, tarifi beğenirseniz lütfen like'larınızı esirgemeyin. Ayrıca bildirimlerinizi açar ve paylaşırsanız beni gerçekten çok mutlu edersiniz. Şimdi hep beraber tezgahın başına geçelim ve bu nefis tarifi yapalım. Bu rendelediğim soğanı etin terbiyesinde kullanacağım. Buna yoğurt ve zeytinyağı da eşlik edecek tabii ki. Evet, rendelediğim soğanı bir başka kaba transfer ediyorum. Yoğurdu ekliyorum. Ve bir miktar da zeytinyağı. Bu malzemeleri iyice karıştıracağım. Ve karışımıma eti ekliyorum. Etin her iki tarafını terbiye malzemesiyle buluyorum ve bunu birkaç saat bekleteceğim. 6 saate kadar bekletirseniz gayet iyi bir sonuç elde edersiniz ama 2 saatte iş görür. Sosumu hazırlamaya başlıyorum. Sos kabının içine tereyağını ekliyorum önce. Yağı bir eriteceğim. Altını biraz kısayım. Yağı yakmanın anlamı yok. Evet, yağ eridi. Şimdi kremayı ilave ediyorum. Bunu biraz ısıtacağım. Yağ ile kremayı karıştırarak. Bu aşamada biraz muskat rendeliyorum. Çok az zerdeçal. Biraz daha karıştırmaya devam. Şimdi sos hafiften ısınmaya başladı. Hatta tıngırdamaya başladı. Yani kaynatmadan cheddar'ı ilave ettim. Ve karıştırmaya devam ediyorum. Peynir eriyinceye kadar karıştıracağım. Evet, sos iyice kıvam almaya başladı. Peynirler eriyor. Birazdan altını kapatıp kenara alacağım ve ete geçeceğim. Şimdi döküm tavamı hafif bir yağlıyorum. Isındı da zaten. Ve eti vereceğim. Son bir kez kontrol ediyorum iyice. Evet, iyice ısınmış. Şimdi terbiyelediğim etimi bıraktım.
Yaklaşık 3 dakika, 2,5 dakika her iki tarafını pişireceğim. Yakmadan, kurutmadan, yani eti ağlatmadan. Evet. Bu tarafını da pişirdikten sonra birazdan alacağım. Ve sıra sosla eti buluşturmaya geldi. Şöyle üstünden bir miktar, bir miktar da ve tabii ki patatesine. Elma dilimli patates. Evet dostlar, bir tarifin daha sonuna geldik. Oldukça kolay, basit, lezzetli bir tarif. Bu sosu birçoğunuz biliyordur. En azından birçoğunuz tatmıştır diye düşünüyorum ama evde de kendi imkanlarınızla da çok kolay yapabileceğiniz bir sos. Videonun sonuna gelmişken eğer içeriği beğendiyseniz, videoyu beğendiyseniz likelamayı ihmal etmeyin diyorum. Tabii ki hala abone olmadıysanız abone olun ve lütfen bildirimlerinizi açın. Şimdi müsaadenizle bir tadına bakmak istiyorum. Şöyle bir tam et yumuşamış. Sosa dokunalım. Et de çok güzel yumuşamış. Evet dostlar, bir dahaki içerikte, bir dahaki videoda görüşene dek lütfen kendinize iyi davranın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.